Teslim şeklini gördükten, taşıma şeklinde gördükten sonra ki tekrar ediyorum taşıma şeklinde, teslim şeklinde uygulamada bunların bütün detaylarını alacaksınız. Nerede sorun çıkabilir, nasıl çözeriz? Nerede kolaylık var, onu nasıl kullanırız? Bütün bunları göreceğiz. Taşıma şeklinde de her taşıma şekline ilişkin riskleri belge doldurulurken dikkat edecek konuları uygulamada ve belgeleri anlatırken göreceğiz. Şimdi ödeme şekillerine geldik. Bunları böyle bir tepeden bir görün bakalım bir şemsiyeyi. Ondan sonra altına geçelim. Her birinin altını dolduracağız. Ödeme şekilleri, iç piyasada olduğu gibi ödeme şekilleri, dış ticarette de bir ödeme şekli var. Ama ödeme şekli uluslararası ticarette, ihracat, ithalatta, yani ihracatçının ihraç ettiği malın bedelini tahsil etmesi, ithalatçının da teslim aldığı malın bedelini ödemesi kurallar, kanunlar ile belirlenmiştir. Konya'dan Mersin'e mal satıp da oradan bir çek alıp da bir havale alıp da para almıyorsun, tahsil etmiyorsun, para ödemiyorsun. Bunun kanunları var. Burada size çok kısa aklınıza takılmasını istediğim bir konu var. Bakın arkadaşlar, dış ticarette iki kefenin, terazinin iki kefesi vardır. Bir tanesi reel faaliyetler. Nedir bu? Mal ve hizmetlerin satımı, mal ve hizmetlerin alımı. Reel. Şu miktar, şu mal vesaire vesaire. Bu mal cinsinde. Ne yapıyoruz? Bir malı, bir hizmeti satıyoruz veya bir mal veya hizmeti alıyoruz. İşte bununla ilgili konular şimdi Ekonomi Bakanlığı'nın İhracat Genel Müdürlüğü'nce çıkarılan ihracat ve ithalat rejimleriyle açıklanır. Hani dedik ya ihracat şu koşullarda yapılır. Kesin şeyi ihracatta işte ihracı serbest ürünler, izne bağlı ürünler, kayda bağlı ürünler, yasak ürünler, bunlar burada. Peki aldığımız, sattığımız malın bir de bedel ödemesi var. Onu nereden bulacağız bunun koşullarını? Neye uymamız gerekiyor? Ha, onu da Merkez Bankası Kambiyo mevzuatından bakacağız. Özellikle M1'i anlatacağım. Bu sizin tam böyle itliğini pisliğini de öğrenmenizi sağlayacak. Merkez Bankası'nın M1 sayfasında. Merkez Bankası Kambiyo mevzuatı dış ticarette ihraç bedelleri nasıl tahsil edilecek, ithal bedelleri nasıl ödenecek? Kurala bağlamış. Öyle sen ben istediğim gibi yapamıyoruz.
Bir de döviz kazandırıcı işlemler mevzuatı var. Hangi iş döviz kazandırıcı işlemlerdir? Hediye gönderiyorsun, numune gönderiyorsun. Onun parası yok. Döviz kazandırıcı işlem değil onlar. Bunlar ihracat, ithalatın bedelleriyle ilgili, yani ticari olarak bizim dış ticaret bilançomuza intikal edecek ihraç gelirleri bu kadar, ithal gelirleri bu kadar, hizmet bedelleri veya mal için bunlar onları kapsayan bir rejim bu. İhraç sayılan mal ve hizmetlere ilişkin tahsilat ödemelere ilişkin bir mevzuat. Öbür kefede de bu var. Demek ki bir yerde mal, bir yerde para. Mal giderse para gelecek ama nasıl? Farklı iç piyasadan. Mal gelirse para gidecek, farklı. İşte bunları kapsayan mevzuatlar var. Takip edeceğiniz konular bunlar. Bunlarla ilgili size zamanı gelince çok özel trikler vereceğim. Nasıl yapacaksınız bunları, nasıl kontrol edeceksiniz? Demek ki bir ödeme şekli var. Dış ticarette iç piyasadan farklı bir ödeme şekli var. Bu ödeme şeklinde ihracatçının mal tahsili, tahsilat şekli oluyor. Aynı şey, aynı ihraç eden bir kişinin para beklediği kişi de ithalatçıdır. İthalatçının ithal ettiği malın bedelini nasıl ödeyeceği. Bütün ödeme şekillerinde bunlar var. Biz bunları şöyle sınıflandırıyoruz. Peşin ödeme. Yani öyle mallar var ki onları da örneklerini vereceğiz. Hangi mallarda tık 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 tekrar olmasın diye söylemiyorum. İhraç edilen malın bedelinin tahsilatı peşin olur. Bir şekil budur. Bu hangi ürünlerde ve nasıl olur? Mal bedeli geldi. Anlaşıyorsunuz. Önce anlaşmalara gireceğiz ya, anlatacağız. İşte ticari anlaşma nasıl yapılır, Türkçe, İngilizce, distribütörlük, acentelik. Mal gitmeden önce peşin ödeme oluyor. Bu para olarak gelebilir. Akreditif olarak gelebilir. Ödeme şekillerinde bunların hepsini şimdi anlatmaya başlıyoruz. Gelen mal bedeli peşin geldiyse bu mal bedeli nasıl muhasebeleştirilir? Bu çok önemli. İlk defa yapıyorsunuz, bilin bakalım. Sonra buna karşılık malı ne zamanda nasıl göndereceğiz? Burada şimdi ne dedik? Peşin ödemede. Burada şunu anlatmak istiyorum. Yani yaşadığım olayları da sizlere yansıtmak istiyorum. Biliyorsunuz Bağımsız Devletler Topluluğuna, dan veya oraya ilk Rusya'dan ayrıldıktan sonra bunlar Ticaret yapmak, Türk kardeşleriyiz, en yakında biziz. Biz mal satmaya başladık. Dedik ki sizin paranız var mı yok mu bilmiyoruz. Demirperde ülkesiydiniz. Bilemeyiz. Siz bize paramızı gönderin. Gelen bu parayla biz sana istediğin malı göndereceğiz. Maalesef artık yok gibi geliyor bana. İnşallah hiç olmasın. Gelen para karşılığında ne göndereceksek gönderiyorduk. Adam bir alıyordu. Aa, gelen mal peynir göndermişiz. Bozuk peynir. İstenen cinste, istenen özellikle peynir değil. O zaman diyor ki ya bu ne böyle? Olmaz böyle bir şey. Ben paramı gitti de para da gitti. Nasıl kurtaracağım ithalatçı? İşte orada çıkardığımız, özellikle İstanbul piyasasında biz çıkardık bunu. Indemnity Note diye kapsamı budur. Bu belge de size dokümanlarla verilecektir. Bilin yani. Siz de ithalat edebilir, ithalat yapabilir ve gelen gönderdiğiniz para karşılığında gelen mal istediğiniz mal olmayabilir. Indemnity Note, yani banka taahhüdü oluyor bu. Şimdi çıkan da Bank Payment Obligation diye bir sistem çıktı. Banka ödeme garantisi sorumluluğu diye sistem. Bu Indemnity Note'un geliştirilmiş şekli. Bunlar şimdi belki anlıyorsunuz, anlamıyorsunuz, ne diyor bu falan diyeceksiniz. Bunların hepsini uygulamasına göreceğiz. Hiç korkmayın. Peşin ödemeye geliyoruz. Peşin ödemede mal gel, para gitti, para gitti, mal gelecek. Gelen para, mal benim istediğim mal değilse o zaman diyoruz ki bankamıza, ithalatçı olarak bankamıza ne diyoruz? Karşı taraftaki ithalatçı da bizim için ne diyor? Bak ben sana veriyorum ey A bank, B bank, C bank. Bu parayı veriyorum. Bu para sende duruyor. İhracatçıya da söyle, garantide. Param bende desin. Banka garantisi çünkü para bende diyor. İster ver bu parayı öde adama, ihracatçıya, ister ödeme. Ama ben mal geldikten sonra istediğim malsa aldığım parayı serbest bırakıyorum. İşte bana gelen soruların büyük bir kısmı müşteriyi tanımıyorum, gitsem ne kadar tanıyabilirim, malı göndereceğim ya ödemezse ne yapayım derken peşin ödeme yaptırın, vermez ki o da beni tanımıyor. Akreditif diyor, akreditif de pahalı, bir ufacık bir yanlışlık yaparsak bozuluyor, yok oluyor. Ha, bunu tavsiye ediyorum.
İthalatçı bankasına bu parayı yatırıyor. İhracatçının bankasına da diyor ki al sende dursun ve bende de dursun. Senin alacak hakkın bende. İthalatçının bankası diyor. Peşin ödemede kendini korumak için bakın her sistemde her olayı anlatırken risk var. O riskten nasıl kaçacağız? Veya nasıl yok edeceğiz riski? Peşin ödeme ihracatçı için çok güzel. Parayı alıyor. Onundan sermaye yapıyor, malı yapıyor. Ama ithalatçı %100 riskte. İthalatçının riski yok. Parayı alırsa. Ama ya istenen mal gitmezse diye böyle bir yöntem var. Bunu unutmayın. Bu konuyla ilgili sorularınız olabilecek. Ben bunu size uzun uzun anlatacağım. Birinci ödeme şekli dış ticarette ithalatçının mal bedelini peşin ödemesidir.